Hazal'a babası olduğunu söylemeyeceksin. Onun yüzünü bir daha görmeyeceksin. Ömrünün sonuna kadar onun kızın olduğunu unutacaksın. Ben de sana karşılığında Naz'ın nerede olduğunu söyleyeceğim.
Yani bacım için kızımdan vazgeçeyim öyle mi? Kızımı geri almayacağımı nereden biliyorsun? Ha? Sende hiç akıl yok mu?
Bende akıl var mı bilmiyorum. Ama ne var biliyor musun? Cesaret. Öyle bir şey yaparsan önce Hazal'ı vururum, sonra da gider kendimi vururum. Benim ölümüm seni etkilemez ama kendi kızının ölümüne sebep olmak seni diri diri mezara gömer.
Alo Vural Bey, Jale'ye ulaşmaya çalışıyoruz bir şekilde.
Bırak şimdi Jale'yi Gencer. Hazal yok ortalıkta. Restorana geldim, çantasını buldum. Orada olacağını söylemişti ama yok. Bence Aziz kaçırmış olabilir. Ben Aziz'i bulmaya gidiyorum, haberin olsun.
Siz yalnız gitmeyin bence Vural Bey.
Umurumda değil. Eğer o herif kaçırdıysa balıkçı da işin içinde demektir.
Aziz neden böyle bir şey yapsın ki?
Çünkü adam kızın babası. Kardeşini koruyamadı ya, aklınca kızını koruyacak benden. Eğer böyle bir işe giriştiyse savaş başlamış demektir. Aziz toprağı da yanındakileri de defterden sileceğiz Gencer. Sen şimdi Halil'in yanına git. Onu bir sorgula bakalım, bir şeyler biliyor mu? Sonra haberleşiriz.
O fişi çeken her kimse kayıtları da o yok etti. Buna eminim Alpay Bey.
Ben durumu Vural Bey'e izah ettim aslında. Hazal Hanım'ı zan altında bırakmak istemem ama onu ziyaretinden sonra kayboldu kayıtlar.
Bir saniye, ben anlayamadım. Hazal görüntüler kaybolmadan önce orada mıydı?
Evet. Vural Bey söylemedi mi? Buraya gelip görüntüleri almak istedi. Sonra da malum hadise oldu. Neyse ki sistem otomatik yedekleme yapıyor. Ben kayıtlarınıza ulaşır ulaşmaz size dönüş yapacağım Canan Hanım. Merak etmeyin.
Görüntüleri izleyebileceğiz o zaman.
Evet, en yakın zamanda.
Teşekkür ederim. Sizden haber bekliyorum o zaman. Yalnız sizden bir ricam var. Hazal tekrar oraya gelip görüntüleri sorarsa beni haberdar edin. Lütfen. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Açın kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Aziz Bey evde yok, Vural Bey.
Aç kapıyı.
Kenan nerede? Allah bilir o da evde yoktur. Ne şans değil mi?
Kenan Bey burada kalmıyor. Şu anda da evde kimse yok.
Bana bak, Aziz Toprak'a selam söyle. Vural Demiroğlu geldi de. Cesareti varsa karşıma çıksın, arkamdan hiç çevirmesin.
Kızım neredesin? Ara muhakkak, merak ettim seni.
Alo anne. Hazal konağa geldi mi?
Hayır gelmedi. Neden sordun?
Yok bir şey, merak ettim de gelince konuşuruz.
İyi. Benim de seninle konuşmak istediğim şeyler vardı zaten. Eve mi geliyorsun?
Evet, yalnız hemen çıkacağım. Bir işim var da.
Fazla vaktini almayacağım zaten. Sadece bir şey soracağım. Seni bekliyorum o zaman.
Tamam.
Defne, Irmak bugün hiç aşağıya indi mi?
Ben de görmedim anne.
Ne oldu canım, bir şey mi sıkkın?
Bilmem. Kenan'la tartışmışlardır belki. Kenan eskisi kadar sık gelmiyor. Bugün de ortalıklarda yok.
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Defne, fikirlerini kendine sakla, sorulmadıkça da söyleme.
Vural, sen yanlış anladın beni bak gerçekten.
Anne, benim acil çıkmam gerekiyor. Ne konuşacaktın sen benimle?
Güvenlik şirketiyle konuşmuşsun. Ne zaman söyleyecektin bana?
Önemli bir şey yok, ben halledeceğim.
Biliyorum, konuştuk bugün. Irmak'ın fişini çekenin kim olduğunu öğreneceğiz. Hazal'ın çantası değil mi o? Görüştünüz demek. Neredeymiş?
Görüşmedik henüz.
Hazal'ın çantası ne arıyor sende o zaman?
Restorana gittim, kimse yoktu. Çantasını buldum.
Annesiyle konuşmadın mı? Ona sorsaydın.
O da bilmiyor nerede olduğunu. Sorun yok, halledeceğim ben. Sen ne yapıyorsun burada?
Eşyalarımı almaya geldim.
Hazal'ı gördün mü? Nerede olduğunu biliyor musun?
Yo, restoranda değil mi?